Merhaba, bugün yine şehir hastanemizin yeni açılan bir ünitesi sizlere müjde vermek istiyorum. Geleneksel ve tamamlayıcı tedavi merkezimiz hizmete girdi. Sevgili arkadaşlarım Ayşegül Hocam ve Fatoş Hocam'la beraber başladık. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp tedavileri nedir dersek aslında kökenlerini çok eski çağlarda aldığını görüyoruz. Normal tıbbi tedavilerin yanı sıra tamamlayıcı ve kökeni tarihsel olan tedaviler. Akupunktur ele alacak olursak Çin'de başlayan bir süreci görüyoruz. Daha sonra Avrupa'da ve Amerika'da şekil değiştirdiğini, daha fizyolojik temellere gittiğini görmekteyiz. Aynı zamanda da e, kupa tedavisi gibi köklerini bizim tarihsel e, genlerimizde bulan diğer tedaviler bulunmakta. Bu tedaviler e, normal tedavilerle birlikte değerlendirilebilir. Aynı zamanda da tamamlayıcı özelliğiyle ilaçlara ya da ameliyatlara ya da tedavilere yanıtsız kalan durumlar için çözüm olabilmekte. E, hastanemizin farkı e, tamamen güvenli bir ortamda bu tedavileri sürdürebilmemiz ve bilimsel temellere her zaman olduğu gibi şehir hastanemizde e, devam ederek yapmak gerekli. Neler yapıyoruz dersek başta ozon tedavisi, mezoterapi, proloterapi, e, hipnoz, e, akupunktur gibi tedavileri öngörmekteyiz ve bir süre sonra e, kupa tedavisiyle beraber bunların genişleyerek gideceğini e, bilmekteyiz. E, bu anlamda e, hem ilimize hem de yakın çevre illere hizmet vermeyi düşünmekteyiz. E, şu an için e, sistemimiz randevu açısından merkezimize gelip değerlendirme şeklinde yapılabilmekte. E, bu anlamda tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, bu konuda çalışan herkese başarılar diler. E, hastalarımıza da şifa diliyorum.
Sonra yüz yüze randevu işlemleriniz ayarlanmaktadır. Sonra işlem için gelmektesiniz.
Ne şikayetiniz vardı?
Baş ağrısı, migren, sinüzit, otit, faranjit aldım.
Hı hı. Hı hı. Hangi bölümde?
Ee, Algolojide ağrı ilaçları kullandım.
Evet.
Baş kısmım ve e,
Hı hı. Ee, ben sizi muayene masasına alacağım, uygunsanız.
tamam.
Şimdi bu bir dedektör cihazı. Size birkaç test yapacağım. Kulak üzerinde çalışacağız. Bunu çekebilirsiniz. Bu önemli bir görüntü. Daha sonra kulağınızın çeşitli alanlarını tarayacağım. Burada ağrınız var mı?
Biraz hocam.
Birazcık var. Burada var mı? Ağrıyor. Sigara yok değil mi?
Hı hı.
Çok.
Böyle bakabilirsiniz.
Evet.
Bir tane de bir tane de başı. Bunlar bir tane daha koyalım. Tamam, bu önemli.